5000 TL ikramiye aldınız, gözünüz aydın. Ne yaptınız bu 5000 lirayla?
Vallahi iyi iyi bitiremedik bunu.
Ne yaptınız teyze?
Çok bitmiyor, hiç bitmiyor.
Ne yaptın ama?
Ne yapıcı 5000 lira bir günlük ne olacak 5000 liradan kızım?
Bir günlük.
Evet.
Emeklide para var diyorlar. Doğru mu?
Neresinde varmış? Emekli acına ölüyor acına.
Öyle diyorlar. 5000 TL ikramiyeyle ne yaptık?
Her şey.
Ne yaptık?
Harcadık.
Neye harcadık ama?
<laughs> Bilmiyorum.
Emekli miyiz abi?
Suriyeli çok olduğundan dolayı insanlar nasıl çalışacak, nasıl emekli olacak? Şu anda normalde emekli olmam lazım. Ama kalkıp da Türkiye'de yani yasal yok, adalet yok. Nasıl emekli olacağız peki?
Gününüzü bekleyecek.
Günüm yani günüm olması için de çalışmam gerekiyor. Şimdi bize işten sıra gelmediği zaman nasıl yapacağız?
Hadi emekli oldun. Çalışmadan durabilir misin bu ekonomide?
Mümkün değil. Ekonomi şu anda faizler o kadar çok arttı ki ekonomi diyorsun da ekonomi gerçekten fahiş bir şekilde mümkün değil. Yani geçinmek mümkün değil. İnsanlar artık simit parasını bulamıyor. Ha belki bu benim için geçerli olmayabilir ama insanlar için gerçekten geçinemiyor insanlar. Asgari ücret şu anda 11,5 diyorlar. Siz geçinebiliyor musunuz? Bir kira olmuş 15-20 bin lira.
Ayağını yorganına göre uzatırsan her türlü geçinirsin diyorlar.
Yorgan mı kaldı ki ayağımızı uzatalım?
Çarşaf var diyorlar o zaman da.
Çarşaf da kalmadı, yorgan da kalmadı, çarşaf da kalmadı.
Yorgan kalmadı, çarşaf kalmadı. Geriye ne kaldı biliyor musun? Şükredeceksin diyorlar.
Yani neye şükür edeceksin? Tamam mı? O zaman burada oturup şükür edelim bakalım akıyor mu? Bak şimdi deniz bol, her şey var, meyvesi var, sebzesi var. Bize üretim yok. Üretim olmayınca ne olacak? Bak şu anda Ukrayna savaşta mesela. Bir sürü ülkeler savaşta. Biz halen onlara şey yapıyoruz. Oradan yiyeceğimizi içeceğimizi alıyoruz. Doğru mu? Yani niye üretim bölgesiyken şu mazotu bir düşürseler ne olacak mesela? Mazotu düşürsünler o zaman her şey güllük gülistanlık olur.
Mazotla dolarla alınan bir ürün oldu.
Ekim bölgesidir. Yani Türkiye Cumhuriyeti ekim bölgesidir. Mazot şimdi olmayınca üretim yapamıyor. Yaptığı zaman işin altından kalkamıyor. Nasıl olacak peki? İnsanlar zor durumda. Gerçekten insanlar zor durumda. İnsanlar şöyle bir etrafınıza bakın. Yaşlı amca bak ne yapıyor şu anda? Hamallık yapıyor. Onu da bulduğuna şükretsin. Yani şimdi ben yıllarca mesela İsraillilerle beraber çalıştım. Bugün Ulus'a, Ortaköy'e, Bağlarbaşı'na her tarafa bakıyorsun. Senin benim oturamadığımız yerlerde adamların mezarlıkları var. Her tarafı gasp etmişler. Yani işlerin nasıl yürüdüğünü ben çok iyi bilen insanlardan. Çünkü işlerindeydim ben. Ama bugün sen bakıyorsun her şey öyle değildir. Hele bu iktidar zaten almış başını gidiyor.
Şöyle diyorlar, Kılıçdaroğlu iktidara gelse her şey daha mı güzel olacaktı? CHP başa gelseydi her şey daha mı güzel olacaktı?
Yani her şeyin güzel olacağını zannetmem ama bu iktidardan daha iyi olacağını zannediyorum. Bu iktidardan daha iyi olacaktı. Yani bu iktidar kendi yandaşlarını almaktan başka şu benim vatandaşım, şu Suriyelidir, şu bilmem nedir. Türkiye Cumhuriyeti'ni berbat ettiler. Doğru mu?
Düzelir mi peki sizce bu durumda?
Düzelmez, mümkün değil. Gittikçe bozulur.
Teşekkür ederim.
Gittikçe bozulur. Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Emekli 5000 lira ikramiye geldi.
Vermediler.
Verdiler abi.
Bize vermediler, çiftçilere.
Çiftçilere vermediler.
Vermiyorlar.
Neden vermediler?
Hükümetin bileceği iş. Yapacak bir şey yok.
Peki 5000 lira ikramiye yatsaydı ne yapardın?
Ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamaz. 5 bin lira 500 lira kadar şimdi şu an.
Teşekkür ederim. Emeklinin 5000 TL ikramiyesini ne yaptığını soruyoruz.
Babam kaçırdı ya.
Çalıştığı için.
Evet, çalıştığı için kaçırdı.
Şöyle diyorlar, çalışan emeklinin zaten paraya ihtiyacı yoktur diyor.
Var. Bir günde kaçırdı. İşten çıktı.
Hadi o 5000.
5000 lira için işten çıktı da kaçırdı ama.
Aa, gerçekten mi?
Evet, buradan da selam söylüyorum da ne diyeyim yani.
O 5000 lira gelse ne yapabilirdi peki?
Bana verecekler.
Öyle bir planı vardı gerçekten.
Siz ne yapmayı düşünüyordunuz?
Altın.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
5000 lira emekli ikramiyesi aldınız.
Emekli değilim ki.
Eşiniz?
Eşim aldı.
Ne yaptınız 5000 lirayla?
Mazot kattık arabaya bir defa.
5000 TL ikramiye ile ne yaptınız diye soruyorum.
Hiçbir şey yapamadık. Aldığımız gibi gitti.
Nerelere gitti bu 5000 TL?
Gitti işte, borca harca gitti.
Yetiyor mu 7500 lira? Bilmiyorum ne kadar alıyor.
Yetmiyor canım, nerede? Aldığın gibi gidiyor. Yetsek keşke.
Allah yardım. 5000 TL ikramiye ile ne yaptık?
Alamadım ki daha.
Nasıl alamadın?
Almadım daha.
Yattı mı?
Bilmeyin yatıp yatmadığını. Sen bırak şimdi onları da bu kanı bozuk sata sata bir yerler kalmadı. Ben Dalaman'dan geliyorum. Orada damla su vardı. Vatandaşın içti. İsrail'e sattı. Damla suyu sattı. Gitti ta yukarıda Norveçli mi birine sattı. Akköprü Barajı vardı, duymuşsunuzdur. Orayı satıldı, satılmak üzere. Sata sata yer gomadı kanı bozuk.
Teşekkür ederim. 5000 TL ikramiye ile ne yaptık?
Ben almadım ki, sadaka verdim, bana vermedi. Ben çalışan insanım.
Çalışan emeklisin.
Ya.
Diyorlar ki emekli çalışıyorsa paraya zaten ihtiyacı yoktur.
Ne yokmuş, ben çalışıyorum, Trendyol'da çalışıyorum, eşek gibi affedersin.
Hem oradan hem de emekli maaşı geliyorsa sen paraya para demiyorsundur diyorlar.
Ya. Hadi ya, sana 10 milyon, 15 milyon vereyim, geçinebilecek misin burada?
Öyle diyorlar, bana kızma.
Ha.
İki tane telefon yapmışız.
Ha. Şirket telefonu, Trendyol'u.
Kaç yaşındayız abi?
64.
64 yaşındasın, Trendyol'da kuryelik mi yapıyorsun?
Aynen, %76'da özürlü. Başka sorun var mı?
Yok, zaten aldım cevabımı.
Hı. Araplar diyor. Araplar gelip lokantalarda yemek yiyor. Biz onların yediğinin onda birini yemiyoruz. Ben burada bir senedir çalışıyorum. Gidip de bir lokantada yemek yemedim. Yiyemem çünkü. Aldığım paranın yarısını ben lokantaya verdikten sonra ne yapacağım? Gidiyorum ya bir simit alıyorum. Başka bir şey yok. Ya da iki tane Kürt böreği 20 lira abi. Başka ne yapacağım? 300 lira, 400 lira yemek parası mı vereceğim yani? Verdiğim zaten benim kazancım ne olacak? Sıfıra sıfır.
Bizim emekli restoranlarda oturamıyor mu artık?
Yemek restoranlarda bilmiyorum ki zaten. Sürekli çalışıyorum. Sen diyorsun Trendyol'a şunu getir, gidip biz alıyoruz, topluyoruz, size geliyor.
Kaç yaşına kadar daha çalışmayı düşünüyorsun abi?
Mezara.
Mezara kadar.
Aynen.
Allah yardımcın olsun.
Amin.
Emekli ikramiyesi aldınız mı?
Evet, aldım.
5000 TL ile ne yaptınız diye soruyoruz.
Daha henüz çekmedim.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz o zaman?
Hiçbir şey.
Harca harca bitmez.
Önemli değil yani benim için olsa olması. Başkaları için belki. Evet.
Geçimler nasıl peki?
Tek olduğum için iyi, evim de var. Sorun yok.
Oo, siz o zaman cenneti yaşıyor. Tek başına emekli.
Evet. Evet, memur emeklisiyim. Kardeşim doktor, kredi kartlarımı ödüyor.
Alışveriş de yapmışsın. Ne kadar tuttu?
1000 liradan fazladır herhalde. 1500 falan vardır.
Liradan fazla.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de.
5000 TL ikramiye ile ne yaptık?
Ne yapacağız?
Ne yaptık işte soruyorum.
Ne bir şey gelmiyor ki 5000 TL'yle.
İkramiye aldık mı?
Mecburduk, yoksa almazdık, hiç almazdık.
Mecburduk.
Evet, öyle mecburduk. Evet.
Hükümet sana yatırmış 5000 TL'yi. Harcayacaksın tabii.
Hastaneye gelmiştim, hastanede harcadık hepsini. Siirtliyim ben, sizi burada sevkli gelmiştim. Bunu da oraya harcadık.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
5000 TL ikramiyeyi ne yaptınız?
Harcamadım, bekliyor.
Ne için bekliyor?
Zamanı var.
5000 TL ikramiye ile ne yaptınız?
Sadaka verdim.
Nasıl harcadınız?
Harcamadım, dediğim gibi bir hastaya verdim. İyilik olsun diye yani.
Emekli Siz geçinebiliyor musunuz? Çalışıyor musunuz aynı zamanda?
Ben şu an Türkiye'deki emeklilerden daha çok para alan bir adamım. Çünkü 40 küsür yıllık bir çalışma hayatım var. Yani şöyle 18 bin lira civarında para alıyorum. Ama yetiyor mu derseniz yetmiyor. Etin kilosu 490 lira. Ne kadar yetleyebilir bir insan? Ayda 2 kilo 3 kilo. Bunu ödeyebilir mi insanlar? Normal maaşlı asgari ücreti alanlar.
Yetiyor diyorlar. Diyen de var.
Yok, onlar yalan söylüyor. Hepsi sahtekar. Böyle bir dünya yok.
Eğer şükredersen, ayağını yorganına göre uzatırsan gayet de geçinirsin diyorlar.
Yok yok yok. Kendi onları söyleyenler acaba aynı şekilde yaşıyorlar mı? Yaşamıyorlar. Hepsi krallar gibi yaşıyorlar. Ya faiz yiyorlar yahut da kredi kartıyla yaşıyor insanlar yani. Normal yaşayan yok mu ülkede? Eskiden bir orta sınıf vardı, o orta sınıf bitti. Şimdi tavan ve taban var. Aşağısı, ortası yok yani, bitti yani. 7500 lirayla geçinen insan varsa kira verip gelsinler bana konuşsun.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah, iyi günler dilerim.
5000 TL ikramiye ile ne yaptık?
Yedik içtik ya, kayboldu.
Neye harcadık?
Geziyoruz baksana.
Nereden geldiniz?
Muğla.
Kaç gündür buradasınız?
2 günlük.
Ne kadar harcadınız 2 günde?
2000 lira gitti.
Fiyatlardan memnun musunuz?
İyi iyi.
5000 lira ikramiye ile ne yaptık diye soruyoruz.
Almadık ki daha. Ya da almadık anca anca daha. Ne yapacağımı da bilmiyorum.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Valla eş dosta yeriz ya.
Kaç gün yersiniz?
Bir 10 gün yerim yani.
10 gün yersiniz.
Evet, evet. Tura geldik.
Nereden geldiniz?
Muğla'dan geldik.
Muğla'dan geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Emekli hayatından memnun mu? Geçinebiliyor musunuz?
Ben emekli değilim ama emekli olanlar ben memnundur diye düşünüyorum. Çünkü biz emekli olmak için yatırım yapıyoruz. Kaçırdık EYT'yi.
Emekli değilim, 5000 TL ikramiye aldınız. Öyle dediniz.
Almadım dedim ben.
Almadınız. O alsaydınız konuş.
Almadım. Ha, alsaydık yerdik içerdik ya.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil, sağ olasın.
5000 TL ikramiye ile ne yaptınız?
5000 TL ikramiye alamadım ben. Çiftçi ziraat yardımı alıyorum.
Üçüncü denk gelişim bu. Çiftçi ziraat desteği alanlar alamıyor.
Alamıyor. Alamadım.
Alsaydınız ne yapardınız?
Ne yapayım, en azından bir ihtiyacımı gördüm herhalde ama maalesef.
Abi gülüyor almış gibi. Sen aldın mı abi?
O aldı.
Ben aldım, aldım, aldım.
Ne yaptın 5000 lirayla?
Finansbank kartımı yatırdım, oradan aldım. 7500 lira maaşı aldım, üstüne de koydum 10.000 lira karta yatırdım.
Borç ödedik.
He?
Hayrını göremedik yani.
Emek. Yok canım, ne alakası var?
Emekli hayatından memnun mu?
Hiç değilim vallahi. Oy da vermiyorum yani.
Oyluk bu mesele değil ki. Bu ekonomi yani.
Tabii. Ekonomi zaten iyi değil de işte dediğim gibi bak ikramiyeyle beraber 10.000 lirasını yatırdım, ne kaldı? 2500 lira.
1500 lira. Harca harca bitmez.
Oo bitme. <laughs> Böyle yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
5000 lira ikramiyeyle ne yaptık?
Daha almadık ki ne yapalım?
Yattı mı?
Daha hiç belli değil. Bizim 15'inden sonra. 5000 lira, 5000 lira verse ne yapacak?
Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Yok yok, 5000 lira verse ne yapacak?
Soruyorum. Verdi, ne yapacak?
Ne yapacak mı? Duz kil parası yapacak. Onu alsın bir günlük harcasın kendisi.
Emekli 5000 TL ikramiye aldı. Siz aldınız mı? Çevrenizde alan var mı?
Babam aldı, kayınpederim aldı.
Ne yapmayı düşünüyor babanız?
Harcayacak torunlara böyle.
Emekli sizce hayatından memnun mu diye soruyorum. Memnun.
Memnun yani memnun.
Sizinkiler memnun.
Memnunlar.
Bugün konuştum, çoğu emekli memnun değiliz. 5000 lira ikramiyeyi de kredi kartını kapattım dedi.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Valla onların sorunu.
<laughs> Kolay gelsin.
5000 lira ikramiyeyle ne yaptınız?
Hiçbir şey yapamadım. Banka kredi kartlarım vardı, kesildi.
Bu emekli de ne kredi borcu yapıyor ya?
Nasıl geçinelim?
Emeklide para var diyorlar.
Hayır. Nerede para var?
Öyle diyorlar.
Kim demiş onu?
Öyle diyorlar işte sokakta.
Ankara'da vardı belki para ama bize yok. Biz emekliyiz.
Kredi kartı borcunu kapat.
Aynen doğru.
Emekli hayatından memnun mu diye sorsam sormak zorunda.
Bana sormana gerek yok. Bütün emeklilere sorsan hiçbir tanesi demez ki ben memnunum demez. Memnun değil.
Peki maaşınız ne kadar artsa memnun olursunuz? Yani şu kadar para bana yeter dediğiniz bir miktar var mı?
En az 25 milyar olması lazım bu hayat şartlarında. Yoksa öyle 15 milyar, 10 milyarla, 11 milyarla bu olacak iş değil bu. Bu çark dönmez, mümkünatı yok.
Belli bir kesimde diyor ki ayağını yorganına göre uzatırsan, hesabını kitabını bilirsen gayet de geçinirsin diyor.
Tabii onlar öyle derler. Niye öyle derler biliyor musun? Onların bir yerden gelirleri vardır veya da bir yerden neman alıyorlardır. Onların geliri olduğu için ne diyor? Ayağını yer gönlünü uzat. Ben uzaltamıyorum. Nasıl olacak peki?
Düzelir mi sizce bu durumlar? Emeklinin yüzü güler mi?
Emeklinin yüzüne zaman güldü ki. Ben 17 senelik emekliyim. Hiç yüzüm gülmedi benim. Hiç benim yüzümün güldüğünü kimse görmedi. Eskiden gülüyordu, şimdi gülmüyor. Acaba sebebi ne bunun?
Tekrardan tekrardan gülebileceğiniz zamanlarınız olsun inşallah diyelim.
O gülecek zamanları hiç hayal bile edemiyorum. Eskiden bir hayal ediyorduk. Eskiden araba alıyorduk, ev alıyorduk. Gerçi benim arabam olmadı ama şimdi değil ev almak, ayağımıza ayakkabı bile alamıyoruz. Düşünebiliyor musun? Bak bir emekli bir yere gidemiyor. Tatil yapamıyor. Memlekete gidemiyor. Ben kendim Karadenizliyim. Buradan memlekete gitmeye kalksam en az 15 milyar.
Emekliden en çok duyduğumuz sistemde şu, en çok oyu bizden aldınız, en az da bizi düşündünüz diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bir ayrımcılık var bu işlerde. Niye var? Hükümetin şöyle bir politikası var. Çalışan emekli diyor ki para vermiyorum 5 milyar. Yani bu çalışmayan emekli alıyor da bu çalışan niye almıyor? O adamın demek ki sıkıntısı var ki çalışıyor.
Ama şöyle diyorlar, çalışıyorsa zaten 7,5 emekli maaşı bir de 12 milyar maaş, onun parası vardır diyorlar.
Hayır, hayır bakın. Bakın ama. Bakın ama emekli niye çalışır? Geçinemez. Onun için çalışıyor. Yoksa emekli çok da memnun değil yani çalışmaktan. Çünkü her bir emeklinin yaşına bakarsanız en az 60, 63, 65 yaşında çalışanlar var. Ne yapsın? Evi kiraysa, çocuklar da okula gidiyorsa ne olacak? Mümkün değil yani. Geçinmesi mümkün değil.
Teşekkür ederim.
Yoksa sağ ol, ben teşekkür ederim.
Torun mu bunlar senin?
Bunlar benim torun.
Geleceklerini nasıl görüyorsun?
Gelecekleri çok karanlık bunların. Gerçi biz aldık başımızı yaşımızı gidiyoruz da bizim biraz bundan sonra hiç düşünecek bir şeyimiz yok. Düşünecek bunları düşünürdük. Şu an bunların durumlarını hayal bile edemiyorum.
Siz küçükken böyle ekonomi konuşur muydunuz 6-7 yaşlarındayken?
Şimdi biz ekonomi konuşmazdık. Niye konuşmazdık? O zaman her şey güzeldi. Rahat geçinebiliyorduk. Oğlum bakın burada nereye gittimse iş form dolduruyor. Alacağız, bakacağız, çağıracağız, mağaracağız. Yok. Artık her şey torpille dönüyor. Adam Ankara'yı bile arıyorsa bana iş bulmak için düşün yani. Demek ki biz emekler nereye aramamız lazım? Kadere terk etmişiz. Bakın şu emekleri bak görüyor musunuz? Hepsi emekli bunların çoktan çoğu. Memleketine gitmeye kalksa gidemez. Gerçekten samimi söylüyorum. Ben gidemiyorum. Senede bir kere gitmeye kalkıyorum. En az inanır mısın? Ben Karadenizliyim. 15, 16, 17 milyar para harcıyorum. Onu da ödemek için ne yapıyorum? Kredi kartından taksit yapıyorum, bölüyorum. İşte böyle ikramiye taksit oraya kesiliyor falan filan. Böyle durum idare ediyoruz. Allah sonumuzu hayretsin.
Amin Bugün 5000 lira ikramiye yatsa ne yapardınız onunla?
Teşekkür ediyorum.
Şu günümüzde bir şey yapamıyorsun parayla. Bu parayla artık hayat zorlaştı iyice.
EYT'den mi emekli?
Evet, emekli olacağım, bir senem var.
Diyorlar ki EYT'li emekli olunca çalışmaya devam edecek. Bu da hükümete çok büyük bir yük diyen belli bir kesim var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi çalışmazsan olmaz. Zaten emekli olan sadece çalışmıyor. Çalışıyor şu an. Halihazırda yine çalışıyor. Ama ülkemizin şu şartlarında bunun kirası oluyor, bunun faturaları oluyor. 7,5 milyar maaşla geçilmez yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
5000 TL ikramiye ile ne yaptınız?
Bugün aldım ama aldığım gibi bankalarda bazı borçlarım vardı takipte şeyde, onlara ödedim. Bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı. Yok, zaten gelmesiyle gitmesi bir oluyor aylıkların. Çünkü karttan şey yaptığımız için, harcamaları genelde yaptığımız için alıyoruz bankadan. Bankalara birazını oraya, birazını oraya derken Elimizde bir şey kalmıyor.
Borcunuzun maaşı yattı.
Yani bizim en fazla bir gün durur o maaş. 3 saat durdu.
Siz harcadınız mı 5000 TL'yi?
2 ay var.
2 ay var.
Emekliliğe 2 ay var.
Hayırlısı olsun abi.
10 lira alsak bir şey fark etmez ki. Şu anki duruma baktığımızda sıkıntı yani. Allah sonumuz.
Şu anda çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum.
Tamam abi, çalışmaya devam.
Mecbur.
Çalışmaya devam.
Mecbur.
Çünkü emekli aileyle zor geçinilir. Çalışma, yani gücün yettiği kadar ne iş yapıyorsak.
5000 lira ikramiye aldık mı abla?
Daha almadı.
Emekli ikramiyesi yattı mı?
Bilmiyorum.
Emekli miyiz?
Emekliyim ama bilmiyorum yani.
5000 lira ikramiye geldi size.
Yok. Eşim vefat ettiği zaman kesiyorlar.
Cumhuriyeti Yarısı gelmedi mi?
Daha almadı, 26'sında alacağım anne. Şimdi almadı. Keşke olsaydı 5 milyar ben de iyidir. Evde yemek alacağım.
Evde yemek alacak. Yemek mi yok?
Yok.
5000 TL ikramiye aldınız mı, emekli ikramiyesi?
Eşim aldı.
Ne yaptınız 5000 lirayla?
Şu an bilmiyorum.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz o zaman?
Geçim.
Ev masrafları.
Evet, ev masrafları.
Teşekkür ederim. 5000 lira ikramiye aldınız. Ne yaptınız bununla?
Ya bir ihtiyaç gidereceğiz. Fakat ortamdan memnun değiliz tabii. Ben bu yaşa geldim, böyle dönem görmedim. 71 yaşındayım. Bu kadar kötü dönem, bu kadar şey dönem.
Siz yanlış konuşuyorsunuz. Sizin zamanınız daha kötüymüş. Yağ kuyrukları varmış.
Kim diyor daha kötü?
Sizin yaş
Kim görsün bunu? Ben yaşadığım olay diyorum. Daha kötü olur mu? Bu dönemden daha kötü olmadı. Daha bu dönemden daha kötü olmadı.
Bu işte bir terslik var amca. Hayır. Siz gençken daha kötüydü. Öyle diyorlar.
Kim diyor?
Öyle diyorlar. Sizin yaş
Kim diyor? Bana söyle. Ben yaşadığım olayı anlatayım. Ben 70 senedir İstanbul'dayım ben.
Niye öyle diyorlar peki?
Kim diyor ama? Ya der. Birkaç yerden geliri vardır der. Ama ben bu dönemden kötü bir dönem görmedim. Gerçek yani bunlar. Beni assalar ben yine bunu söylerim yerde. Böyle bir kötü dönem görmedim. Böyle pahalılık görmedim. Ben bu ilacı aldım. Aldı 2000 lira. Geçen sene 620 alıyordum. Kalp ilacı. Devlet vermiyor bunu. Sigorta vermiyor. Yani neresi iyi olan hiçbir şey yok. Ne gelir dağılımı iyi, ne enflasyon iyi. Kayırmacılık var, şeylik var, mülakat var. Hiçbir şey güzel değil.
Bir de şöyle diyorlar.
Allah sonumuzu hayretsin. Allah dua ediyorum.
Şöyle diyorlar amca. Ekonomi bu kadar kötüyse bu restoranlar, kafeler niye tıklım tıklım?
Ne?
Ekonomi bu kadar kötüyse restoranlar, kafeler niye tıklım tıklım?
Ha, o da neden kötü? Gelir dağılımı bozuldu. Bir taraf çok yaşıyor, bir taraf çok fakir. Eskiden orta tabaka vardı.
Şimdi ortada bakan yok. Herkes geçim derdinde. Emekliler ekmek alıyor, şey alıyor. Market market geziyor, şey geziyor.
Sen geçmişi hiç yaşamadın mı?
Yaşamaz olur muyum ben ya?
Ne konuşuyorsun?
Ben ne hepsini ben konuştum. Hepsini konuştum ben.
Sen geçmişi yaşamadın.
Geçmişi yaşadım.
Sen kafayı kullanmıyorsun. İşte kafa bu.
Geçmişten iyi olan ne? Gelir dağılım bozuk, gelir dağılım.
Senin kafa bu. Değişmez senin kafan.
Senin kafan değişmez.
Tamam mı?
Sen kime sorarsan sor.
Lan hastanen yoktu be hastanen.
Ne hastane?
Utanmaz herifler.
Hastaneyi yapmadınız. Saray yaptınız.
Ayıp ya.
Hastaneleri yapmadınız.
Konuşuyorsun bedava.
Saray yaptınız.
Bunu konuşmaya değmez.
Kaç yılında hastane yok?
Fikre saygılı ol. Yobaz. Fikre saygılı ol.
Sen ona yobaz dersen o da sana başka bir şey söyler abi.
Yesin. Gerçek böyle mi?
İnsanların üslup ve tavrı ona gösterecek üslup ve tavrı belirler. Sen ona o hakaret edersin, karşındaki de sana hakaret eder. Kendine saygısı olan bir insan ne karşındakine hakaret eder ne de kendine saygısı ettirecek zemini hazırlar.
Doğru, haklısın.
Anladın mı?
Haklısın, haklısın.
Duygu düşüncelerini anlatacaksın.
Haklısın, doğru.
Ha, sana göre ekonomi öyle, ötekisine göre öyle. Şimdi mesela ben çok zenginsem kar yağdığı zaman ne yaparım? Uludağ'a gitme planları yaparım.
Evet.
Sen çok fakirsen doğalgaz faturası fazla gelecek diye düşünürsün. Çocuksan, ilkokula giden çocuksan okullar tatil olacak, mutluluğunu yaşarsın.
Doğru, orada haklısın.
Herkesin bakış açısı farklı, herkese saygı duracaksın.
Orada haklısın, haklısın, orada haklısın, doğru.
Kimse vatan haini değil.
Doğru, haklısın. Vatan haini
Ha,
Yaşayamıyorsa vicdandan
demedim.
ha,
bahsedemeyiz ama.
Bak,
ha, yok.
İnsanların acısını yaşayacağız ama.
vatan haini demedim bak.
Hayır, ben sana diyorum
Durumumuz ne olursa olsun.
Vatan haini demedim.
adam sana onu söylerse sen de.
Ama bu ortam iyi ortam değil.
Ha. Bak abi.
Ortam iyi diyemez.
Sana şimdi şey söyleyeyim mi? Ben Diyanet eğitimi almadıysam dini konularda fazla şey yapmam. Ama ekonomi alanında birçok kitap okuduğum için birkaç tane bir şey söyleyebilirim.
O zaman şöyle bir konuya gireceğim.
Sen ekonomi alanında, iktisat alanında şey yapmadıysan ekonomi alanında
Gitme amca.
Anladım. Senin ben niyetini anladım ben.
şöyledir böyle de demek de çok mantıklı değil.
Senin niyetini anladım.
Benim niyetim değil ki yani. Ben AKP'ye oy veren bir insan da değilim yani.
Sana iyi günler.
Ha, ha.
Allah'ın selamı senin olsun.